Merhaba arkadaşlar. Bugün size 2-3 laf söyleyeceklerim var. Bir yarın video atmayacağım, haberiniz olsun. Boş boşuna kanalın üstünde beklemeyin. Her gün atıyorum ama bazı günler atmayacağım artık. İki de çok video atmayacağım. Sık sık atmayacağım artık. Yani artık 8-9 video günde atmayacağım. 2 tane tek atacağım. 2-3 tane. Bir de şöyle bunlar böyle oluyor ya. Ben yani video çekmiştim. Atacaktım da silmiştim videoyu. O yüzden atamıyorum. Olsaydı atardım hemen, herkese gösterdim, ederdim, biterdim. Hep böyle olacak. Her gün sadece tatil günleri, pazar günü tek atacağım. Pazar günü atmayacağım. Diğer günlerin hepsi atacağım. Haberiniz olsun. Bir de abone olun, edin. Bütün her şeyimi yapın. Yorum yapın. Edin işte. Benim hayalim bu. Hayalimi sayayım gerçeğini. Cumhurbaşkanı olacağım ama ilk önce inşaatçı olup kendime villa yapacağım, otel yapacağım. Sonra Cumhurbaşkanı olacağım. Cumhurbaşkanı olmayacağım hatta, pardon. Savaşa gideceğim. Ne savaşı derseniz yorumlara yazın, ben öyle cevap veririm. Şimdi cevap vermem. Hadi bay bay.